Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Tycoon oyunu oynayacağız arkadaşlar. İlk defa oynuyoruz sanırım. Ama ben ilk defa oynamıyorum, onu söyleyeyim size. Videolarda ilk defa oynadığımı düşünüyorum. Çünkü hiç hatırlamıyorum oynadığımı. Ben yarısını şey yaptım. Ne yapsam ki? O 170 liramız dolmuş bile lan. Aha şurada 150'lik dropper alalım. Evet. Şuraya da Upgrader vardı. Ben bunu oynamıştım ama video çekmiyorum tabi. Oyunun sesi kısık. Gelme gelme. Ya abi niye herkes bana... Arkadaşlar Tycoon değil. Ölmece oyunu oynuyoruz. Onu size söyleyeyim hemen. Arkadaşlar bir like atın, kurtarın beni ya. Hepsi beni öldürüyor. Bıçaklarla kesiyor. Ne yapmam gerekiyor? Bana like atmanız gerekli. Resmen şehir yaptım ya. Çok güzel bir şehirciyim gerçekten. Oha abi burada destan mı birikmiş? Oğlum destan yazılır. Birikmez ki. 400 liramızı da alalım. Şuradan 300'lük şeyimizi de alalım. Şuradan yok almayacağım onu. Oha 2000 lira. Upgrader. Yani onları iki katına çıkarıyor. İki katına derken şöyle. Bak şurada 5 gidiyor ya. Onu iki katına çıkartıyor. Yani 2 kere 5 tam etti 10. 5'e 10'a 5'e 10'a çıkartıyor işte. <laughs> Diyemedim. Buradaki paranın hepsini alacağım. 410 paramız var. Oh yes. Güzel gidiyoruz. Pet gerek. Pet. Pet böyle buraya bir zemin yapıyor. O zeminin üstüne şey yapacağız. Adını unuttum ya. Kılıçlar vardı ya diğerlerinde. Kılıçları yapacağız. Bu arada bu katlı gördüğünüz gibi katları var. Şurada karşıdaki binadan örnek alabilirsiniz. Kesme beni ya. Aman Allah'ım, kesiyorlar. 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 Hep başımda toplanıyorlar. Toplanıyorlar. Lar, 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 lar. Şarkımızı da söylediğimize göre artık kalpleri değil eklemleri kırmaya başlayabiliriz. Şaka yapıyorum ya, ben ne diyorum anlamadım. Gençler size bu arada bir kanaldan daha bahsedeceğim. At kafası. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Aşırı komik. Videoyu durduruyor. Yani bütün Türkiye biliyor zaten. Bir sürü abonesi var. 1 milyon abonesi var lan çocuğun. Tövbe estağfurullah. Ne çocuğu lan? Koskoca adam. Pet demiş. Lan yetmiyor param, lanet olsun ya. Şuradan 81 liramızı da alacağım. Yine olmadı kardeş. Burada 2000 lira. Ben bunu yapmayacağım. Yapmayacağım tabii ki.
Tabii ki de yapmayacağım ya. Ben nereye gidiyorum? Durduramadım lan videoyu. Neyse burada durduruyorum. Bay bay. Keşke komik olmayı bıraksam da işime devam etsem. Harbi lan çok komiklik yaptınız. Şuradan 1500'lük peti yaptık. 2500 ne lan? Oha. Çok güzel gidiyoruz. Burada bir dakika, upgrade 2000 liraydı. Biz burada ilk önce Red Katana yani şey koyacaktık. 750 lira, onu almayacağım. Creators böyle YouTube resimli kutular koyuyor. Hiçbir işe yaramıyor yani. Bu ne? Upgrade the wall 2. He, yukarıda bakın şurada var ya. Şurada bak. Beyaz bir şey. Beyaz bir şey var. Onu yapıyor wall 2. Şuradan 500 liramızı da aldık. Ben biraz onlarla takılmaya gideceğim. Bay bay. Onlarla takılıp geliyorum. Dostum orası benim olacak, emin ol. Lan oğlum burayı almadın. Oh be, korktum lan benim olacak diye. Ama olmadı. Çok güzel. Ne yapıyorum lan ben? Oğlum ben Matrix oldum lan. Matrix? Matrix derken ya Matrix demek istedim. Matrix oldum lan ben. Oğlum Matrix oldum. Tam bir Matrix'im ya. Çok güzel ya. Matrix. Matrix. Amanin. Amanin. Matrix. Matrix. Çok güzel. Matrix. Matrix. Çok güzel. Matrix. Matrix. Efsane. Oğlum şarj bitiyor ya. Neyse ben hemen şarj alıp kapıp geliyorum, bekleyin. Yeah. Gençler hadi bakalım. Az önce gece olmuştu, şimdi sabah oldu, ne güzel. Bu arada ben Teknomen oldum ama adım hala Alev Kafası YT. Benim Roblox'u silip tekrar yüklemem lazım çünkü yeni bir ad koymam gerekiyor. Ama buna zamanım yok. İlk önce bir şu Tycoon'u bitirmem gerekiyor. Şuradan 2000 lira birikmiş lan, al şunu. Oh yeah. Hangisi? Şunu yaptım. Upgrader. Gördüğünüz gibi 5'i 10 katına. Onu bir dakika. 15'i 17'ye çıkardı falan filan. Güzel gidiyoruz. Dropper 5, Dropper 4 mü? Dropper 4 varmış ve aşırı çabuk birikiyor. 2000 oğlum çok fazla ya. Şu Wall 2'yi de alayım ki böyle güzel gözüksün. Aa, door. Door şey yapıyor buraya. Kapı olur ya.
Öyle kapı yapıyor. Tycoon'umuzu bitirmemiz gerekiyor. Ama daha ilk katını bitireceğiz. Şuradan sürekli alırsak daha çabuk olur. 785, 750 şuraya alalım. Bakın böyle bir şey koyuyor. Hiçbir işe yaramıyor ama mantıken. Anam kaçtım lan buradan. <laughs> Neyse. Şuradan 50 Robux'um yok kardeş. Kardeş. Girme lan evime. Girme lan. Gidin lan benim evimin önünde. Gitme abi gitme. Ben sana hiçbir şey yapmadım ki ya. Ama şaka maka gerçekten de 7 dakika oldu. Uzun bir süre oldu ama burayı illaki bitirmemiz gerekiyor. Oğlum 1000 lira birikmiş. Bir dakika aldım lan ben yanlışlıkla. Lan 1000 lira birikmişti aldım be. Yazık günah. Harbi yazıktan dropperlar o kadar da çalışıyor. O 1100. Oha 1156. Çok fazla lan bu. Anlamadım <laughs> yani. Buradan 500 liramızı da alalım artık. Ah, lanet şey, bitirelim şunu artık. Doğru alalım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yapıyor. Giremezsiniz ha. Yok girmeyin. Girmeyin lan benim evime. İşte bu. Bu 190'ı da alalım. Arkadaşlar zamanımız yetmeyecek. Çünkü uzun sürecek. 10 dakika falan sürecek. O yüzden ben yarısını tamamlayıp geleceğim. Ulan yarısı değil, çeyreğini bile yapamadım. Paraya bakın ya. Çok kötü bir paracıyız. Paracı ne lan? Biz para satmıyoruz ki. Banka değiliz. Karşıya doğru yol aldım. Evet gidiyorum şu an arabayla. Hadi hadi. Oğlum buradan değersen öleceğin çok. Oha lan merdivene bak ya. Çok şekil duruyor. Oğlum keşke bizim evde dubleks olsaydı da böyle bir evimiz olsaydı ya. Kılıçları bile muazzam ya. Aslında şu katanadan bende de olacak. Oğlum burada 1000 lira birikmiş hala haber vermiyorlar ya. Ne biçim bir oyunsunuz siz ya. Neyse bu lirayı da alalım artık. Çok liramız oldu lan. Aşırı oldu hem de. 5000 liraymış. Yok abi ben buraya gitmeyeceğim. Katana hazır ol. Geliyorum seni almaya. Aman Allah'ım şunun güzelliğine bakabilir misiniz ya? Alevli alevli ya. Yakarım ben herkesi. Evet sonunda YouTube katanamız geldi ve burada videomuz bitti arkadaşlar. Videomuzu kesiyorum. Hadi görüşürüz gençler. Like patlatın lütfen ya. O kadar uğraştık Tycoon için. Arkadaşlar bu videomuzu da beğendiyseniz like atın. Abone olun ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Şaka yapıyorum ya. Katanamız varken biraz eğlenelim. Değil mi?
Eyvah. Evet, çok kötü bir ölümümüz oldu. Lan bizim vücutlarımız karıştı ha. Şuradan katana alacağım, katana. 1000 liramız yine birikmiş, alalım. 2000 liramız oldu. Gidelim şunları bir öldürmeye. Go go. Gel buraya. Gel. Gel pisi pisi gel. Öldün. Pisicik kedicik öldü. Pisicik kedicik ne lan? Arkadaşlar bu video komikse bir like'ı, aboneyi patlatın lütfen. Bunu da öldürürsem like gelir herhalde. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu da sevdiyseniz like atın, abone olun ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Ölerek bay bay diye mi? Şunu öldürerek bay bay demeyi düşünüyorum. Neredesin lan? Öldü. Evet, öldürmüşüm. Gel sen de. Abi kaçtı içeri. Sen de geber. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.